Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, size Instagram takipçi hilesini göstereceğim. Bu Instagram takipçilerini çok insan bilmiyor, ancak İngilizce veyahut başka bir ülkeler biliyor. İlk follow programımız bu Get Followers. <clears throat> Burada mesela yan hesaplar açacaksınız. Mesela ben bir tane açtım. Burada herkesi follow yapıyorum. Coins kazandıktan sonra buraya follow'umu atıyorum. Sayfamı bir dakika göstereyim. İşte ben bayağı vurdum. Mesela bu bir follow'a bir coins veriyor. Mesela bunu 50'ye kimi yaptıktan sonra 50'ye kimi yapıyoruz. Ondan sonra 50 coins'e 25 follower, 100 coins'e 50, 100, 300, 500, 1000, 1500 böyle yapabilirsiniz. Ondan sonra ise Royal Followers. Burada ise arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, girelim. Ya ne oldu? Evet arkadaşlar, bu kez gireceğiz. <clears throat> Evet, burada ise bir follower 4 coins veriyor. Burada çok iyi Instagram coins yapabilirsin. Burada ise 4000 follower 20 coins istiyor. 6000'e 1000, 2500'e 400. Mesela burada böyle yapınca, hızlı hızlı yapınca diyor ki bir dakika sonra yapın. Şimdi mesela bu orada get followers'a bir follower bir coins veriyor. Burada ise bir coins'e like veriyor. Bir like'a bir coins. Bence bu ondan daha iyi. Mesela bakalım. Şimdi bakalım. Kaç tanesi geldi? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 tanesi geldi. 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31, 33, 35. Oo, ben 20 tane yapmıştım. 35 tanesi geldi. Ve 4323. Mesela bir tane de program göstereyim size. Unfollow Premium. Bu siz seni takip etmeyenlere gösteriyor. Burada da beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, girelim. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, giriyor. Burada arkadaşlar nasıl size göstereyim. Seni takip etmeyenlere sen unfollow yapıyorsun. Mesela burada bir tuş var. Bir bir basmıyorsun. Mesela bir tane unfollow 10 tanesi yapıyor. Evet arkadaşlar, bunları yüklemeyi göstereyim. Bu zaten açılır. Bunları Google'den yüklüyoruz. İlk olarak Follower Fast da var. Mesela Get Followers yazıyorsunuz. Burada herhangi birini yüklüyorsunuz. Mesela www.apk4fun.com. Mesela burada biri de var. Bu da var. Mesela ben yüklemeyeceğim. Bende var. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz. Mesela o programın neydi? Bu programın ise Royal Followers. Buraya Royal Of. İşte buraya Royal Followers yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra Royal Followers APK. Mesela resimleri de var burada. Real Followers yazıyor. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşürüz. Bundan sonra bu videoya 100 like gelirse 10 tane daha program göstereceğim ve bir güne 10.000 follow yapacaksınız. Hadi görüşürüz. Ben.